Gelsin. Osmanlı mutfağından Helva-yı Hakani. iki yüz elli gram tereyağı, bir su bardağı nişasta, bir su bardağı pirinç unu, bir su bardağı un, beş su bardağı süt, beş yüz gram bal, iki yüz elli gram kaymak, bir su bardağı kabuksuz kavrulmuş badem. Hayatım, bu yemeğinin, e, şeyi vardı.
Aa, evet, son aşaması sirke koyalım.
Sirkesini koyalım istersen. Bu yemeğinin dediğime göre ismini unutmuşum ben.
Mutancene.
Mutancane. Mutancane. Onun sirkesini de kat. Bakar mısınız? Bir de kokuyu duysanız. Buyur.
Şöyle bir iki kaşık kadar bir sirke koyacağız.
Evet. Süper. Ekşi ekşi.
Evet.
Yemeğimizin altını kapadık.
Kapattık. Servis yapacağız.
Şimdi bu bizim bildiğimiz helvalara benzemiyor.
Şimdi
Hangisi aslı? İnanın ki bilmiyorum. Birçok helva yaptım. Bu şu an saray mutfağına ait bir helva.
mutfağından.
Ne kadar yağ eritmiştin? iki yüz elli gram kadar
Burada iki yüz elli gram kadar tereyağı var.
eridi. Sıcaklığı da geçti. Böyle olması şartmış.
Evet, eridikten sonra biraz soğumasını bekliyoruz.
Şimdi tahta kaşığını alıyorsun.
Ee, şu tahta kaşıkla yapalım.
Nasıl istersen.
Daha rahat. Ee, burada e, pirinç unu var. Buğday nişastası var.
Hı hı.
Un var. Bunları şimdi bir macun haline önce e, çırpacağız.
Hı hı, hı hı.
Böyle bir kaş, e, yüz yirmi beş gram kadar falan bir nişasta. Bu ölçülü değil.
Şöyle istersen bardağa koy.
Evet.
Bir bardak yüz yirmi beş gram yapıyor. İyice.
Şöyle dolu dolu koyalım.
Tamam. Önce nişasta. Nişastayı açmak çünkü zordur.
Nişastayı koyduk. Şimdi bunu böyle yağla yedireceğiz.
Haydi bakalım. Norm-, normalde kızgın yağ unu koyarız, bir güzel kavururuz.
Macun şekline getireceğiz. Evet, evet, evet. Bu başka bir usulde. Bu e, Osmanlı'da kaymakla servis ediliyormuş. Lüle kaymakla.
Hmm.
Hakanlara layık bir helvaymış. Ben helva yapmayı çok severim aslında ya.
Helva yapmak bizim için çok önemli. Böyle bizim hani Osmanlı gelenek geleneklerine göre her önemli günde o, yani ne olursa olsun helva yapılırmış. Keyifte, sevinçte, kültürde, şiirde, şarkıda, nüktede, tanışmada, savaş kazandığımız zaman, e, bir şehzade tahta çıktığı zaman ne olursa olsun böyle bir kutlama, üzüntü de bizim baş tatlımızmış. Arapçada da, e, Arapçadan geliyormuş aslında.
Evet.
Tatlı demekmiş.
Evet.
Yani her tatlının başına helva diyorlarmış.
Evet.
Helva diye başlıyorlarmış cümleye.
Şimdi şey yapalım.
Hı.
E, pirinç ununu ekleyelim.
Pirinç unu normalde konmaz bence.
E, bu helvada kullanılıyor.
Evet.
Ya helva güzel. E,
Bu biraz eklenmiş olabilir çünkü pirinç unu sonradan, e, yapıldı.
evet. Belki günümüze uyarlandı diyorsunuz.
Evet.
Çünkü hani pirinç bile yokmuş ki eskiden, bulgur varmış.
Evet, evet. Günümüze göre uyarlanmış tarifler.
Hı hı.
Şimdi genelde tarifleri daha böyle damak tadına insanların günümüze uyarlıyorlar.
Hı hı.
Şimdi bir de un koyacağız. Böyle macun gibi, gördüğünüz gibi. Bu arada e, sütümüzü kaynatsak mı biz bunu macun? Sen bunu yapar mısın Nursel'cim?
Yaparım. Sen bana bırak onu.
Tamam. Tamam, sen dolu dolu koy. Biz sütümüzü alalım.
Şerbeti yani süt ve baldan oluşacak.
Evet, ballı. Evet, ballı olacak. Tencere.
Bunu ne zaman ocağa alacaksın tekrardan?
Şimdi e, bunu iyice macun gibi yedirdikten sonra bademlerle birlikte kavuracağız.
Bademin zaten kavrulmuş badem.
E, bademlerimizi suda beklettik.
Şöyle.
Kabuklarını soyduk.
Sütünü ölçü mü verdin? Nasıl yapacağız?
E, evet. Şimdi bu beş bardak süt alacak.
Bir kilo mu?
Bir kilodan fazla. Bu, bu bir kiloydu. Bir litreydi daha doğrusu, kilo demeyeyim, bir litre.
Hı hı. Tamam.
Şimdi bir bardak daha ekleyeceğiz üstüne. Benim buzdolabından onu hemen alayım.
Sen dolaptan al sütünü. Dur, Ceylan veriyor sana.
Tamam. Bunu şimdi kaynatacağız. İçine balımızı ekleyeceğiz. Ve sonra e, kavrulduktan sonra bademlerle macun gibi olan helvamız yavaş yavaş şey, balla e, sütümüzü ekleyeceğiz.
Şu an valla çok değişik bir şey <laughs> olmaya başladı.
Çok güzel bir şey. Ben çok seviyorum.
Ekliyor muyuz? Bakalım.
Şimdi ekleyelim. Şunu kaldıralım.
Kaldıralım. O, şurayı kaldır onu bence.
Şunu bu tarafa koyalım biz yemeğimizi.
Gel bakalım. Ne yapacaksın? Görelim.
Evet.
Çok fazla senin e, hani blogdan dolayı, Instagram'dan dolayı da arkadaşın var. Hatta e, bana konuk olmuş da arkadaşların da var.
Evet, bütün blogger arkadaşlarıma, Instagram'daki arkadaşlarıma, Almanya'daki Instagram arkadaşlarıma hepsine selam söylüyorum. Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. İyi günler diliyorum.
Şeyi anlatsana, bir yandan da tutmasın dibi. E, öyle takipçiler var ki yani benim programım içinde tahmin ediyorum böyle çok e, Instagram'da e, benim kadar rakamlara ulaşan var. Hakikaten e, enteresan bir furya bu.
Evet.
E, seni bir tane diş hekimi arıyormuş ya Almanya'dan.
Yok, beni takip ediyor ve o kadar güzel yorumlar yapıyor ki, o kadar kendi gibi gönlü güzel bir insan.
Hı. Hı.
Çok seviyorum onu. Yani hiçbir paylaşımımı daha es geçmiş değildir.
Artık şimdi kokusu çıkana kadar bu artık çok klasik bir şey.
Evet. Evet.
E, helvamızı kavuruyoruz.
Ben helvada şeyi çok seviyorum. Ee, işte o saydığım bütün özel günlerde o helvanın amacı kokusundan dolayıymış aslında. Kime kokarsa, ne kadar çok kişiye dağıtılırsa o kadar da sevapmış.
Evet, evet.
Ee, hani tanısan da tanımasan da. Çocukken hatırlıyorum ben, benim elime de böyle tutuşturup komşulara e, dağıtırlardı. Ya da komşulardan gelirse benim de çok hoşuma giderdi.
Ben de hep yapar, yapıyorum yani seviyorum, dağıtıyorum. Ama şu anda tabii e, fazla komşum yok yeni taşındığım apartmanda.
Hı hı.
Onları pek dağıtamıyorum. Ama e, Ramazanlarda da e, helva yapılıyor. Ben e, değişik helvalar görüyorum yani un helvası değil de böyle e, kaşık helvası bilirsin sen.
Çok var, çok.
O Kastamonu şeyini böyle kaşıkta yapıyorlar.
Hı hı. Valla o kadar çok helva çeşidi var ki hepsini yaptığımı zannederken bir tane daha çıktı bilmediğim. E, bu da beni çok şaşırtıyor.
Hı.
Hafiften yağ kusmaya başladı bu. Ben oluyorum böyle kokusunu da vermeye başladı ama daha çok işi uzun.
Evet. Evet Nursel'cim bu şimdi kavrulacak iyice. Biraz rengi değişecek. Sütümüzün de altını kapatalım. O oldu.
Bal eriyene kadar, değil mi? O kadar.
Evet şimdi sıcak sütün içine balı karıştıracağız. Eriteceğiz. Onu sen yaparsın.
Merhaba, kolay gelsin.
Ay hoş
Aa,
Nursel'cim hoş
geldiniz.
hoş
geldin.
Hoş geldin.
Nasılsın?
geldiniz.
İyiyim. Kim? Adınız ne?
Arzu ben. Leyla'nın
Arzucuğum.
Merhaba Nursel Hoş geldin canım.
arkadaşıyım. Canım hoş.
Gülistan.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Çok memnun oldum sizi gördüğüme.
Oh, helva mı kavuruyorsun?
Hmm, helva kavuruyoruz.
Oh mis.
Güzel değil mi?
Adettendir, biz de kavuralım
Nereden
Tabii
birazcık
arkadaş?
buyur.
ölmüşlerimizin ruhuna.
Aa, öyle bir adet var değil mi?
Evet.
Yani her gelen de böyle bir kavurur e,
Evet. Evet.
Evet evet.
ölmüşlerimin ruhuna diye.
Ölmüş buna diye.
Oh mis.
Çok güzel. Nereden arkadaşsınız?
Arkadaşım benim eee, sosyal medyadan arkadaşız.
Sosyal medyadan arkadaşız. <laughs>
Ama eee, dört sene oldu.
Siz de mi?
Evet, dört yıldır arkadaşız.
Hmm.
Görüşüyoruz.
Onlar karıştırmayacak. Ben helvayı garantiye alayım. Siz konuşun.
Evet, evet. Siz garantiye alın.
<laughs> Hasret giderin. Pasta, börek işlerimi yemek.
Biz yemek, yemek yapıyoruz
Siz?
Biz spordan arkadaşız.
Leyla gibi.
Bahçeşehir Belediyesi'nin.
Sporda mı yapıyorsun?
Evet.
Evet, pilates.
Vay, güzelmiş.
Ee, uzun yıllardır.
Pilates.
Evet.
Güzel. Şimdi Leyla'cığımın e, çok güzel hobileri var aynı zamanda torununa bakarken. Ya ben çok rica ettim hani salona onları çıkaralım dedim. Olmadı bir sonraki yemekte de onu gösteririm.
Tamam, gösterelim.
E, çünkü çok çok tatlı şeyleri var, bayılacaksınız.
Ya çok da öyle e, profesyonelce değil de öyle vakit geçirmek için hobi olarak yaptım.
Hayır hayır. Bence çok iyi. Gayet.
Şimdi ha evet şunun balını verelim şimdi.
Aşkım onun şeyini unuttuk. Hepsini mi kattın?
Evet, beş yüz gram.
beş bardak şekeri e, süte beş yüz gram bal kat.
Evet. Bal verir. Çünkü hiç şeker kullanmayacağız.
Çünkü eskiden şeker yokmuş.
Evet. Şeker yokmuş aynen.
Evet.
Aynen. Her şeyi ballarla, meyvelerle tatlandırıyorlarmış.
Şimdi ben neye yükseldim biliyor musunuz? Bu şimdi iyice kokusu çıkacak çıkacak, çok sıcak olacak.
Şu costi içine girecek ya, ben onun hastasıyım.
Oo, çok iyi.
<laughs> Ya helvada böyle şerbetle buluşuyor ya böyle cozur diye.
O ilk andaki değil mi? O ses.
Evet, aynen. Ve o çıkan kokuyu falan çok seviyorum.
Valla e, bence bu Hakanlara layık bir helva diye düşünüyorum. Baksanıza içinde bal, süt, kaymak, badem yok yok.
Evet. Siz mi kavurdunuz az önce?
Aslında
Evet.
Kim? Siz de kavurun, ölmüşlerinizin ruhuna gitsin.
evet, ben kavurmadım. Ben de iyi olur.
<laughs>
Evet, biraz da arkadaşım kavursun. Şimdi bunu erittik biz.
Evet hayatım.
E, helvamızı bekliyoruz. İnşallah kavrulmasına çok az bir zaman kaldı.
Şu an keyfi çok yerinde. Helvanın kokusu çok güzel çıkmaya başladı.
Evet, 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 evet.
Bence bırak sen onu öyle.
Bunu ben böyle bırakayım.
Dursun. Hı hı.
Sonra yavaş yavaş ekleyeceğiz. Karıştıracağız.
Tamam hayatım. Şu limonları kendin mi yaptın yavrum böyle? Bu ne güzel kokar bu su, değil mi?
Evet, mis gibi kokar.
Valla çok güzel limonata yapmış akşam için, e, iftar için.
Harika bir şey. Evet.
Hep yapıyormuşsun. Çok da meşhurmuş limonatan.
Evet, çok seviyorum limonatayı yapmayı.
Çok beğendim. Hem çok güzel dekor olmuş hem de bunun çok güzel kokusu geçmiştir.
Evet. Kokusu çok güzel geçti.
Bize müsaade.
Bayıldım.
Biz gidip toprağı sevelim.
Biz biraz gidip toprağı sevelim Leyla'cığım.
E tamam.
Görüşmek üzere.
Tamam, tamam.
Kolay gelsin size.
Hadi siz benim
Kolay gelsin.
Hoşçakalın.
toprağımı biraz sevin.
Evet.
Yalnız kalmasın.
Karardık artık.
Şimdi karardı. Mis gibi kokuyor, görüyorsun, duyuyorsun da. Şimdi yavaş yavaş, e, yalnız çok dikkatli yapalım da.
Şimdi. En dikkat edeceğiniz şey bu. Biraz tehlikeli bir işlem. Bir yerinize sıçradığı anda o böyle bir yapışıyor var ya.
Evet. Azar azar ekleyeceğiz.
Dikkat et eline.
Ben
Ya çok güzel koktu. Biraz bademini bol tutmuşuz.
Evet.
Bayağı görüyorum.
Ama bu ba- e, bayağı bir bademli bir şey, bol bademli. Şimdi mis gibi ballı, sütlü, bademli.
Daha bitmedi. Sütünü çektikten sonra bir de e, kaymak da katılacak. Onu da eriteceksin bir güzel.
Evet. Sonra bademlerle tekrar bol bol bademle süsleyeceğiz.
Hı hı. Bu artık tamamdır.
Evet, kıvamı iyi onun. Şimdi kaymağını parçalayacağız. Eliniz yanar. Bir dakika. Ben şey vereyim size.
Ha, onu koy.
Evet, şöyle koyayım ben onu.
Evet.
Ama güzel kokuyor değil mi?
Evet.
Mis gibi. Şimdi bu kaymağı...
Hepsini katacak mısın?
Evet.
Bu bir lüle diyorlar biliyorsunuz, kaymak böyle.
Hı hı.
Böyle keseceğiz.
Hepsini ise iki yüz gram falan var orada.
Ee, vardır.
Hı? iki yüz elli gram da kaymak. Yani isteğe bağlı tabii ki, hani istemezseniz koymayın ama bu helvanın özelliği oymuş.
Evet, özelliği.
Ee, yakışabilir bence de. Ağır gelirse koymayın. Şu an bile oldu aslında.
Evet. Şöyle bir karıştıralım biz bunu. Yalnız e, bakır, bakır sahanlar.
O şimdi sıcağıyla. Eskiden zaten genelde hep e, toprak kaplar, bakır kaplar, hep onlar varmış.
Evet, evet.
İşte emaye kaplar. Sonra modernleşmeye başlamış. Çelikler falan çıkmaya başlamış. O yüzden çok da güzel oldu bunu da yapmam.
Evet. Osmanlı'da mesela bunu biz tereyağıyla yaptık biliyorsunuz.
Hı.
Zeytinyağı kullanılmazmış.
Evet.
Tereyağı e, ve de kuyruk yağı kullanıyorlarmış.
Hı hı.
Daha sağlıklı bence de. Bilmiyorum, ben tereyağı çok severek kullanıyorum.
Osmanlı'da zeytinyağı yokmuş.
Yok.
Dana eti asla kullanılmazmış.
Asla, evet.
Böyle bir bayağı domates yokmuş.
Evet, patlıcanı çok seviyorlarmış.
Patlıcanı çok severlermiş.
Patlıcan çok sık kullanılan bir sebzeymiş.
Ne oldu bizim toprağımıza?
Eyvah.
Ha? Çok hiç ilk defa sesini duydum. Çok uslu maşallah. İşte bu kadar. Ben bu şeklini çok sevdim. Bence her koyduğum kaşık güzel durdu.
Güzel, eline sağlık. Evet.
Böyle kalabilir bence.
Doğal bir şekilde.
Süper. Şurası da çok güzel tutmuş. Çok sevdim. Şimdi günün son yemeği olacak. Düğün çorbası, eti hazır.
Çorbası.
Çok güzel kuzu kol koymuştuk.
Her şeyimiz hazır. Evet.
Salona geçelim istiyorum. Salonda hem arkadaşı var hem de bir sürü hazırladığımız, yani onun yaptığı şeyler var. Gelin bakalım neler var. Osmanlı mutfağından düğün çorbası. bir kilo kuzu kol, iki buçuk litre et suyu, dokuz yemek kaşığı un, iki su bardağı su, dört adet yumurta sarısı, iki adet limon suyu. Üzeri için kuru fesleğen. Toprağın doğumunda magnet yapmışsınız ha?
Evet.
Birinci doğum günümde.
Birinci doğum gününde.
Evet.
Çok güzel. Bu arada tanıtayım. Canan Hanım yine bir arkadaşı ve güz- güzel kızı Ceylan.
Canan, evet. Evet. yirmi senelik arkadaşıyım.
Bu da aşkitosu Toprak.
Kızıyım, evet. Evet.
Sen bakıyorsun torununa.
Evet.
Evet, ben
Evet.
Bayıldım.
bakıyorum. Çok
Çok hoşuma gitti.
Evet.
seviyorum onu ben. Çok çok çok.
Bunlar böyle yeni moda oldu ha. Şu bebeklere böyle
Evet.
Evet, evet, evet.
yok doğumda görüyorum hastaneleri böyle kapıları kaplıyorlar falan böyle.
İşte e, bunlar, e, biz buna çok güzel bir ayna yaptık. Altına böyle şeyler, e, perdeler, püsküllü perde diktik.
Biz de bunları toprağa da hazırladık, değil mi?
Toprak yazdık ve kapıya taktık. E, odasının kapısında zaten.
Daha burada buna çatlatma deniyor. Ben
Evet,
Ya
biliyorum şu yöntemi.
çatlatma o.
arkadaşım çok
Evet.
Ben de yaptım bunları.
beceriklidir bu ya.
Ben de
Çok
Aa,
az değilim.
yaptı.
sen de beceriklisin ama Nursel'cim maşallah.
Vallahi. Aa, bu çok güzel.
Bu da öyle boyadık. Ee,
Bunu kendin mi boyadın?
bu şey Wongstrand.
Resim mi?
Ee, bunun bir kursuna gittim. Fırça boyama o da.
Hmm, çok güzelmiş.
Onu fırçayla yapıyorsunuz.
Şu tabağı çok beğendim.
Yapıştırma değil. O da çatlatma.
Çok güzel.
Peçete yapıştırıyorsunuz biliyorsun üstüne. Sen onu biliyorsun.
Ama dur, ben asıl neyi unuttum? Ben bilirsiniz nasıl severim böyle örtüleri. Şu örtüye bak Celal'ciğim, şu aşağılara in bak. İn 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 bak, in in eteklerine bak. Allah'ım dedim, bu ne, nasıl bir şey bu? Çok güzel. Neymiş bu? Sen söyle.
Bu benim e, tam otuz yedi otuz sekiz senelik annemin bana çeyizime koyduğu bir masa örtüsü. Ben de bunu severek kullanıyorum. Çok seviyorum.
Almanya'da
Almanya'dan. Almanya'dan. Çok eski.
ve Çin, Çin şeyiymiş ya, el emeği ama bazen yakalarsanız çok enteresan, onların pazarlarında şeyler olabiliyor ki bardakların falan da çok iyiydi.
Çin, Çin'den geldi. Evet. El emeği, evet. <laughs>
Bak bunlar da mı öyle?
E, bunlar e, yok. Şunlar peçeteleri ama bunları e, görümcem, Bursa'da yaşayan görümcem ördü.
Üstüne yaptı.
Ben de yok, kendim böyle e, konsept yaptım.
Ha, bunu ayrıca yaptın ha?
Evet evet, ben kendim öyle konsept yaptım.
Bak aferin sana, çok güzel olmuş.
Normalde bunu başka şeye de kullanabilirsiniz. Ben öyle bir kendi açımdan.
Şunlar şey hazır.
Bunlar hazır değil.
Değil mi?
Hayır.
Ne?
Bunlar elli kat cilayla yapıldı. Önce boyandı, çatlatıldı. Sonra elli kat bir cila var, sürülüyor.
Vallahi hazır zannettim.
Böyle.
O bayağı da eski. Kaç sene oldu sen onu yapalı
Gerçekten hazır zannettim.
Bayağı bir on sene
Leyla?
Ay seni
oldu, on
Çok oldu.
helak etti,
sene.
Evet, evet,
dövdü.
on sene.
evet.
Bu, bu lambaları da yaptım ben.
Çok oldu. on seneden fazla oldu.
Sonra elektrik aksamı koyduk.
Toprakçım ver onu bana anneciğim.
Bir de şurada
Açmıyor bana.
Ha,
çok güzel tablon var. Onu da gösterelim dur.
tablom var.
Dur ben şöyle geçeyim.
Ee, evde manzara resimlerim var ama işte çok iyi değilim aslında. Nacizane.
Ya hayır, bayağı iyisin, iyisin, iyisin.
Yok, vallahi çok iyi değilim. Yok, yok.
Çok iyi. Ee, bu şu o kadar orantın falan iyi ki.
Ama tabii hocayla yaptığımız için yardım alıyorsunuz.
Aşkım olsun, güzel yani bak.
Kendi başıma yapmıyorum. Ama bunu mesela kendi başıma yaptım. Bir ara ben e, porselen boyamaya gidiyordum.
Hı hı.
Porselenleri boyamıştım. Böyle şeyim vardı. Bunun üzerine geçirdim onu da.
Çok iyi.
Yapmak istedim öyle bir şey.
İşte böyle yani kendinize böyle hobiler bulursanız hayat çok daha eğlenceli olabiliyor. E, torununa bakıyorsun, bir yandan da böyle şeylerle uğraşıyorsun.
Evet, yemek yapıyorum. Bunlarla uğraşıyorum. Bizim toprağımız.
Toprak iyice delirmeden biz mutfağa geçiyoruz.
Biz, evet.
Siz başınızın çaresine bakın.
Bence de. Evet.
Düğün çorbası yapıyoruz son.
Krize girdi.